Selam arkadaşım. Eğer sen bana ben bugün bunları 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 yaşıyorum dersen senin için dün neler düşündüğünü söyleyebilirim. Çünkü düşünsel olarak beyninden geçmeyen ve onaylamadığın hiçbir şey hayatına tezahür etmiyor. Dünkü düşüncelerini bugün yaşıyorsun. Neden mi? Çünkü insan gün içinde yetmiş beş bin ila seksen bin arasında düşünce geçiriyor beyninden. Ve bunların yüzde doksanı kadar düşünce dünkü düşüncelerdir. Ve bu dünkü düşünceler senin bugünkü hayatını şekillendiriyor. Dolayısıyla duymuşsundur. Anı yaşamak, anda kalmak, dünü dünde bırak, yarını yarına bırak. Şu an her şeyden çok önemli dedikleri cümle tam da buraya çıkıyor. Eğer şu andan itibaren sen düşüncelerini değiştirmeye karar verirsen, kendini negatif düşünce içerisinde bulduğun andan itibaren anında düşüncelerini değiştirirsen, emin ol yarından itibaren, hatta şu andan itibaren hayatın değişmeye başlayacak. Az önce dediğim gibi dünkü düşünceler bugün tekrar ediyor olma ihtimali her zaman çok yüksektir. Şu anda düşüncelerini pozitife dönüştürerek hayatını değiştirebilirsin. Bunun yanı sıra sana bir şey daha söylemek istiyorum. Diyelim ki sen anda kalmayı seçtin ve düşüncelerini bugünden itibaren değiştirerek yarına merhaba dedin. Harikulade yarına merhaba dedin. Peki düşüncelerimi nasıl değiştiririm diye sorabilirsin. Başlarda düşüncelerini takip etmekte zorlanabilirsin. Çünkü onlar otomatikleşmiştir. Düşüncelerini takip edebilmek için öncelikle şunu yapmakta büyük bir yarar vardır. Hayatında yaşanmakta olan deneyimlere nasıl tepki veriyorsun? Başına gelen olaylar sende hangi duyguları tetikliyor? Özellikle negatif duygudan bahsediyorum. Öfkeleniyor musun? Kızıyor musun? Yoksa kurban rolüne bürünüp bir zavallı haline mi düşüyorsun? Bunları bir gözden geçir. Olaylara karşı sergilediğin tepkiyi yakaladığın zaman, verdiğin tepkilerin farkına vardığın zaman, akabinde hemen o düşünce, o tepkiyi doğurduğunu yakalayabilirsin. Yakaladığın düşünceyi tam da o anda değiştirebilirsin. Evet, düşüncelerini değiştir. Hayatın değişsin. Çünkü çok duyduğunu da biliyorum. Hayatının mimarı sensin. Hiç kimse senin hayatını bozamaz, mahvedemez ya da hiç kimse seni mutlu edemez. Bunu ancak sen yapabilirsin. Ve bunu yapabilmek için de düşüncelerini kontrol etmeye, negatif olanları yakalayıp anında pozitif düşünceye çevirmek senin için mümkündür. Peki Pollyanna mı oynayacağım? Yok mu sayacağım?
Her şey tamam mı diyeceğim diye soruyor olabilirsin. Hayır. Hayır. Sadece yaşadığın deneyimlerin karşısındaki verdiğin tepkiyi kontrol ederek, olması gerektiğini fark ederek ve bu tepkiyi uyandıran beynindeki düşünceyi yakalayıp onu değiştirip ve dönüştürüp hayatını istediğin gibi şekillendirebilirsin. Şifa olsun.